Bu videomuzda cüzdan kartlık nasıl yapılır onu göstereceğiz. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayalım. Ve videomuza başlayalım. Yaptığımız cüzdan kartlık bu şekilde. Şöyle. Basit bir şekilde. Toplam 16 ya da 20 tane kart alabiliyor. Böyle direkt çekebiliyorsunuz. Gayet kullanışlı ve basit. Bu nasıl yapıldığını göstereceğiz. Şöyle takayım. Öncelikle malzemelerimiz bir adet lastik, normal lastik, makas, çakmak, zımba ve metre. Öncelikle buradan 8 santim uzunluğunda, şöyle 8 santim uzunluğunda bir lastik kesiyoruz. Şöyle ölçümü yaptım. Şuradan kesiyorum. Kestikten sonra iki adet kesiyoruz tabii, iki tane adet. Böyle ben daha önce kesmiştim bir tanesini. Şu başını hafiften yakıyoruz ki açılma yapmasın. Diğer tarafını da yakıyoruz. Sonra bunları şöyle ikiye kıvırıyoruz. Şu şekilde. Şöyle. Sonra zımbamız yardımıyla şöyle zımbayı tam alacak şekilde iki tane zımba bastırıyoruz. Şöyle altına da bir tane bastırıyoruz. Bu şekilde birinci halkamızı yapıyoruz. Şöyle tersini çevireyim, göstereyim. Sonra diğer zımbamızı, diğer lastiğimizi zımbalıyoruz. Şöyle buraları hızlı geçeyim. İki adet halkamızı yaptık. Sonra ters çevirdik. Arka taraflarını pense yardımıyla düzleştiriyoruz ki açılmasın. Şöyle düzeltiyoruz düz tarafıyla penseni. Bastırıyoruz, düzleştiriyoruz. Diğerini düzleştiriyoruz.
Tekrar tersine çeviriyoruz. Diğerini tersine çevireyim. Şöyle çıkartayım ve bakalım nasıl olmuş. Tamam, bu da bizim yeni kartlık. Şöyle ikinci kartımızı da bu şekilde geçirdik. Gördüğünüz gibi basit, pratik, kullanışlı. Arkasına para da koyabilirsiniz. Güzel bir cüzdan tarzı kartlığımız oldu. Şöyle çektiğimiz zaman direkt geliyor. Şöyle basit. Gördüğünüz gibi kullanımı kolay bir şekilde sökülüyor. Kolay bir şekilde yerine takılıyor. Şöyle tekrar takalım. Gördüğünüz gibi güzel bir kartlığımız oldu. Hoşunuza giderse yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. İyi günler dileriz.